Marmara bölgesinde İstanbul bulutlu 23, Bursa bulutlu 21 derece. Ege bölgesinde İzmir bulutlu 23, Denizli parçalı bulutlu 25 derece. Akdeniz'de Antalya parçalı bulutlu 25, Adana bulutlu 29 derece.
Kız arıyor.
Karadeniz'de Samsun güneşli 22, Trabzon güneşli 21 derece.
Alo. Canım.
İç Anadolu'da Ankara bulutlu 20, Kayseri parçalı bulutlu 19 derece.
Nasılsın?
Doğu Anadolu'da Erzurum Erzincan güneşli 17 derece.
Bildiğin gibi her şey. Ne dışarı çıkması kızım.
Güneydoğu'da da hava Diyarbakır 24, Şanlıurfa 20.
Biliyorsun durumları yasak. Ben de dayanamıyorum kızım. Dört duvar arasında. Bazen diyorum ne olacaksa olsun. Ama gidemiyorum.
Bazıları için karantina bir ömür sürüyor. Mor Çatı desteklerinizi bekliyor.